Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak Kaan. Bugün sizlerle LtSpice simülasyon programında gerilim bölücü devresi yapacağız. Öncelikle boş bir sayfa açalım. Daha sonra buraya bir gerilim kaynağı ekleyelim. Bunu ekledik. Ve bir de direnç ekleyelim. İsterseniz şu yukarıdaki kısa yoldan da ekleyebilirsiniz. R1 ve R2 direncimizi ekleyelim. Daha sonra buradan yolumuzu çizelim. Şöyle. Bunu da buradan. Bunu da buradan çizelim. Yolumuzu da tamamladık. Arkadaşlar, LTSpice'de simülasyon yapabilmeniz için, simülasyonu hata vermemesi için ground eklemeniz lazım. Bunu unutursanız simülasyon hata verir. Şimdi gerilim değerimizi belirleyelim. DC bir kaynak kullanacağız. DC gerilim kaynağı kullanacağız ve gerilim değeri de 5 olsun. Dirençlerimizi de kolayca hesaplayabilmek için birer K seçelim. Şimdi mantıken ne bekliyoruz? Bu iki direnç birbirine seri. Yani R1 direnci üzerinden geçen akımın R2 direnci üzerinden de geçmesi gerekiyor. Sonuçta R1 ve R2 direnci üzerinden geçen akımların birbirine eşit olmasını bekliyoruz. Bu bildiğimiz basit bir devre. Bu devreden yola çıkarak hem de simülasyon programında böyle biraz anlamaya çalışalım, tamam mı? Daha sonra burada run tuşuna bastığımızda diyor ki ben bu simülasyonu kaç saniye sonra durdurayım diyor. Buna 1 diyelim. Kaçıncı saniyeden itibaren bu simülasyonu kaydetmeye başlayayım. Verileri kaydetmeye başlayayım. Grafikte göstermeye başlayayım diyor. Onu da 0 diyelim. Simülasyonu çalıştırdığımızda, hatta şöyle bir güzellik yapalım. Biz buralara da birer net ekleyelim. Birer etiket ekleyelim. Şuna ben V out diyeceğim. Şöyle şuraya ekleyeyim. Hatta daha güzel olsun. Şöyle. Şuradan daha okunur olsun. Şimdi simülasyonu tekrar çalıştırayım. V out'u okuyalım. Ne bekliyoruz? V out'un 2,5 volt olmasını bekliyoruz. Neden? Çünkü R1 direnci üzerinden, şurada kürsörden bunu birinci kürsöre ekleyelim. Ve R2 direnci üzerinden, pardon yanlış oldu. Onu da şöyle yapalım. Bunu da ikinci kürsöre ekleyelim. R1 ve R2 direnci üzerinden geçen akımlar gördüğünüz gibi aynı. Demek ki bu R1 ve R2 direnci buradaki 5 voltu eşit olarak paylaşacaklar. Yani V out 2,5 volt olacak. Şimdi biraz da şundan bahsedeyim. Bu gerilim bölücü devreyi nerede kullanabiliriz? Tamam, basit bir devre ama gerilim bölücü devrelerini Örneğin bir lityum iyon pilin gerilimini takip etmek için kullanabilirsiniz. Atıyorum gerilim işte 3,5 voltun altına düşünce sistemi durduran bir tasarım yapmak istiyorsunuz. O zaman buradaki direnç değerleriyle oynayarak bir gerilim bölücü yaparak amacınıza ulaşabilirsiniz. Peki, benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.